Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere Kasım indirimlerinde neler indirime girecek, benim favorilerim neler, ben neler almayı planlıyorum, hangi marka ne kadar indirim yapacak, bütün detayları anlatıyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle bu video sponsorlu bir video değildir. Ürün yerleştirme de yoktur. Tamamen kendi kişisel deneyimlerimi içerir. Aslında normalde Black Friday indirimlerinin amacı tek bir günde neredeyse %70, %80, %50 oranında indirimler yapılır. Biliyorsunuz Amerika'da büyük kuyruklar olur, görüyorsunuz. Çok yüksek orandaki indirimden ihtiyacınız olan ürünleri stoklarsınız veyahut alırsınız, öyle bir şeydi. Bizde de bunu artık Kasım ayı indirimlerine çevirdiler. 11-11 indirimlerine çevirdiler. Hatta Kasım'ın 1'i itibariyle indirimler başladı. Bazı markalar çok güzel indirimler yaptı. Bazıları beni kesinlikle tatmin etmedi. Bu konuda fikriniz nedir, yorumlarınız nedir? Lütfen videonun altına yazın. Ay devam ediyor. Ulaşabileceğim markalar varsa eğer onlara geri bildirim olarak yorumlarınızı açıkçası iletmek isterim. Bazı indirimler de gerçekten çok güzel. Kiko ayın ilk haftası indirim haftası yaptı ve %30 oranında indirim yaptı. Kiko'dan almak istedikleriniz varsa mutlaka bakmanızı tavsiye ederim ama şöyle de bir şey söyleyeceğim. Trendyol canlı yayınları yine globalden aldığımız bir model. Canlı yayında ürün satışı çok yüksek oranda kupon ve indirim oranları tanımlıyor. Yüksek oranda indirim kuponları sayesinde ürünleri satın alabiliyorsunuz. Böyle canlı yayınlar var. Ben normalde o canlı yayınlara sıcak bakmıyorum açıkçası. O akış birazcık benim zihnimi, bedenimi, ruh sağlığımı yoruyor. Kasım ayında yine sadece bir seferlik, belki de bir sene boyunca tekrar yapmayacağım. Kiko ile canlı yayını kabul ettim. Trendyol üzerinden yapacağım. Ayın 28'inde çok güzel kuponlar olacak ve favori ürünleriniz nelerse onları da mutlaka eklemeyi planlarım. Videonun altına yazarsanız tamamen sizin kazanacağınız, uygun fiyatta alabileceğiniz şekilde görüşmelerim oldu. Siz de neleri indirimli almak istiyorsanız lütfen videonun altına yazın. Watsons en büyük indirimi bildiğim kadarıyla 11-11'de yapacak. Yani ayın 11'inde yapacak ama onun dışında Kasım ayında tek fiyat günleri yapmış ve markalardan en dip fiyat, karsız satmalarını istemiş. 100 küsür bandına düşen ürünler var. Mutlaka Watsons'ın app'inden, sitesinden takip edin. Online'a özel oluyor bu indirimler. Oradan da görebilirsiniz. Hemen hemen tüm markalar, MAC'inden tutun Estee Lauder'ına kadar veya cilt bakım markaları, Kore markalarına kadar hepsi indirimlere başladı. Benim samimiyetim olan, nazımı geçirebileceğim markalar varsa indirime ek sizlere kupon istiyorum. Instagram'dan da paylaşıyorum. Çok daha uygun fiyata, yani anlamlı indirim düzeyine gelebilecek fiyatlara ulaşmasını sağlamaya çalışıyorum. Lütfen bu konuda da talepleriniz varsa videonun altına yazın ki hepimize yarar sağlayacak indirimlerle karşı karşıya kalalım. Şimdi bir değişiklik olmazsa aldığım bilgiye göre Sephora indirimi de 9 Kasım'da olacak. Sephora indiriminde seçili ürünlere özel deniliyor. Yani yine Charlotte Tilbury bekliyorsanız, Dior, Chanel bekliyorsanız onlar sizi biraz hayal kırıklığına uğratabilir. İndirime girmeyebilir. Charlotte Tilbury yeni markası. Onu sokacağını ben çok zannetmiyorum açıkçası. Dior ve Chanel zaten kesinlikle indirim yapmıyor. Onlardan Bir beklentiniz varsa muhtemelen girmeyecektir. Onun dışında diğer markalar ve seçili ürünlerde indirim olacakmış. Yine kart sınırı olacaktır. Ona da dikkat edin. Black ya da Gold kart var biliyorsunuz. Oranları değişebiliyor indirimin. Yine Sephora markalarından bir şeyler almayı planlıyorsanız 9 Kasım itibariyle onlar da indirimde olacak. Açıkçası ben Charlotte Tilbury'den ya da Sephora'dan bir şey almak istiyorsam yurt dışı indirimlerini bekliyorum. Hatta başladı bile. Çok da güzel oranda indirimler var. Bana her gün mailler de geliyor. Charlotte Tilbury neredeyse İngiltere'deki mağazalarında ve satış sayfasında %50'ye yakın indirim yapabiliyor. Ben geçen sene de öyle almıştım çoğu ürünümü ve buraya nazaran kat kat indirimli oluyor. O yüzden bu markalara dair alacağım ürünleri yurt dışında yaşayan arkadaşlarım aracılığıyla almayı planlıyorum. Natasha Denona'nın High Glam kapatıcısı bana göre en iyi kapatıcılardan bir tanesi. Bizim Sephora'larda indirime giriyor fakat stok yok. Ürünün stoğunu bulamıyoruz, rengini bulamıyoruz. Yurt dışı Sephora'larda daha çok indirime giriyor. Stok da bulabiliyorsunuz. O yüzden onu oradan almayı planlıyorum. Sephora konusunda, Charlotte Tilbury konusunda nereden nasıl indirimde alacağımı bu şekilde size özetleyebilirim. Eğer yurt dışında yaşayan arkadaşlarınız varsa, o tarihte bir planınız varsa, o tarihte gelecek arkadaşlarınız varsa oraların indirim oranları birazcık daha bizimkilere göre güzel oluyor. Bizim biliyorsunuz ekonomik sıkıntılarımızı, vergi yüklerimizi vesaire vesaire. Şimdi gelelim benim indirim döneminde almayı planladığım ürünlere. Bazıları indirime girdi. Hatta siparişlerini verdim bile. İki tane güneş koruyucu göstereceğim. Kesinlikle güneş koruyucu alacağım indirim döneminde. Benim için demirbaş ürünlerden bir tanesi. Kış aylarında UV indeksi düşük. Hatta sıfır olsa bile mutlaka tazeleme adımlarını azaltıyorum ama mutlaka kullanıyorum. Çünkü karşımda şu anda bir bilgisayar monitörü var, dijital kamera var, ışıklar var, mavi ışığa maruz kalıyorum. Melanin göçü yapacağı için, melazmayı olumsuz yönde etkileyeceği için bunlara karşı da benim korunmam gerekiyor. O yüzden yine güneş koruyucularımı almaya ve kullanmaya devam ediyorum. Cilt bakım videolarında detaylı bir şekilde size bu konudaki görüşlerimi tekrar tekrar anlatacağım tabii ki. Round Lab markasının Birch Juice güneş koruyucusu çok kuru cildiniz varsa, kış aylarında ekstra kuruyan bir cildim olduğu için, egzamaya eğilimli cildiniz varsa, benim cildim öyle olduğu için ezbere konuşabiliyorum. Çok iyi geliyor. Nemlendirme özelliği de olduğu için cildinizi kurutmuyor ve Franklin markasının da Cica güneş koruyucusu var. Adet döngümün olduğu dönemde benim cildim yağlanmaya başlıyor. Mesela şu dönemde olduğu gibi sivilcelerim çıkabiliyor. Hem sivilceye eğilimli hem yağlanmaya eğilimli, yağlı, aynı zamanda hassas bir cildiniz varsa, incecik yapıda bir güneş koruyucu arıyorsanız bu da o güneş koruyucudur. Bu arada ürünlerinizi satın alırken lütfen satıcı kısmına dikkat edin. Round Lab ürünü alacaksanız satıcının Kore'de olmasına, Trendyol'dan alıyorsanız, Korendi'nin kendi sitesinden alıyorsanız problem yok. Frankly'den bir ürün alıyorsanız Frankly Türkiye olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Maybelline ürünü alıyorsanız biliyorsunuz L'Oreal grup onlar. L'Oreal olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Başka satıcılardan almayın. Özellikle şu indirim döneminde çok fazla sahte satıcı, çok fazla sahte ürün var. Paranıza yazık olsun istemem açıkçası. Satıcı kısmına çok dikkat edin. Anlattığım ürünleri her zaman, her videomda videonun altındaki açıklama kutucuğuna yazarım. Parantez içinde de Orijinal satıcısı kimdir? Mutlaka onu yazarım. Kopyala yapıştır yaptığınızda güncel fiyatını görebilirsiniz. Nerelerde satılıyor görebilirsiniz. Satıcısına ulaşabilirsiniz. Onların hepsini görebilirsiniz. Ben fiyat bilgisi vermiyorum genelde videolarda. Çünkü 6 ay sonra izleyenler oluyor. Bizde biliyorsunuz artık fiyatlar çok dengeli değil. O yüzden yanıltmamak için siz kendiniz arattığında güncel fiyatlarınızı görebilirsiniz. Kopyala yapıştır yapabileceğiniz halde ben videonun altına anlattığım sırayla her şeyi yazıyorum. Sivilce önleyici, sivilce kurutmaya, iyileştirmeye yardımcı olan içerikler, ürünler var. Bunlar da benim her zaman demirbaş ürünlerim. Şimdi buraya leke rutini ürünü koymadım. Hepimizin leke problemi yok, hepimizin gözenek problemi yok ama çoğumuzun zaman zaman sivilce problemi ya da sürekli sivilce problemi olabiliyor. O yüzden sivilce kurutucu bir ürün benim zaten elim ayağım oluyor. Mesela şu an şuramda fondötenle kapattım tabii ama kadrolu sivilcem geldi. Geçtiğimiz videolardan anımsarsınız. Adet döngüsüne girdiğimde yeri bile bellidir. Buradan mutlaka bir sivilcem çıkar. Cilt bakım rutinlerimi tamamladıktan sonra sadece sivilcemin üzerine sivilce kurutmaya, iyileştirmeye yardımcı olan ürünlerimi mutlaka uygularım. Bu da artık çok azaldı. Yarıdan az kaldı. Maalesef stoklarda yok ama Kasım ayında indirim dönemine yetişecekmiş. Videoyu çekmeden firmadan bilgi aldım. Yepta'nın sivilce jelini, Derma Factory markasının Matrix'il serumunu ya da Tranexamic asitini bekliyorsanız ikinci indirimlere yetişecekmiş. İkiye bölmüş çünkü markalar indirimleri. Bir şimdi ilk hafta olanlar, bir son hafta olanlar olacakmış. İkinci indirimde bunlar da indirimli olarak satılacakmış. Geldiğinde kesinlikle indirimden yararlanmayı planladığım ürünler arasında. Yepta bir Kore markası. Elimde Kiehl's'ın da sivilce konusunda başarılı bir ürünü var. Bu da Avrupa markası. Herkes Kore markası kullanmayı tercih etmeyebilir. O yüzden bazı ürünleri alternatifli bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Bu da bir Avrupa markası. İçerik olarak çok beğendim. Etkinlik olarak da çok beğendim. Kore markalarını sevmiyorsanız veya Kiehl's'ı çok seviyorsanız buna da bakabilirsiniz. Bence Sephora'nın Kasım indirimlerinde Benefit markasının indirime gireceğini düşünüyorum ve bunu da yarıladım. Mutlaka Benefit'in Professional serisinin Speedy Smooth maskesini almayı planlıyorum. Gözenekler konusunda çoğumuzun canı yanabiliyor. Kuru ve hassas bir cildiniz varsa her kil maskesini kullanamıyorsunuz. İyice canınızı kanınızı kurutmasın diye, bariyerinize zarar vermesin diye. Bu kesinlikle hassas ve kuru ciltlilere çok uygun. Öyle çok zamanınızı alan bir maske de değil. Sadece 5 dakika kalması bile yeterli oluyor. İsterseniz 15 dakikaya kadar yine cildinizde tutabilirsiniz. Bir tane alacağım, çok uzun süre gidiyor zaten bana. Ekran görüntüsü almak isterseniz ürünleri de yakından göstermek istiyorum. Maske budur. Ben bunu bir fırça yardımıyla yüzüme uyguluyorum. Yepta'nın sivilce jeli budur. Eğer çok yoğun sivilceleriniz yoksa, tek tük çıkıyorsa yine uzun süre gidiyor. Yoğun sivilceleriniz varsa birazcık daha erken bitebilir. Kiehl's'ın ürünü de yine sadece sivilcenin üzerine uygulanıyor. Uzun süre gidecek ürünler arasında. Franklin'in güneş koruyucusu. Benim en hızlı bitirdiğim, neredeyse her ay bitirdiğim ürünüm güneş koruyucum oluyor. Franklin'in güneş koruyucusu o kadar hızlı bitmiyor çünkü döngülerimin olduğu dönemde, cildimin sapıttığı dönemde, yağlanmaya başladığı dönemde kullanıyorum. Normal zamanda kullanırsam benim cildimi biraz kurutabiliyor. Çok iyi Nemlendirmem, gün içinde de mist uygulamam gerekiyor. Round Lab markasının Birches güneş koruyucusu da tam olarak kuru cilt dostu. Resmen nefes aldırıyor. İncecik yapısı var. Her iki güneş koruyucunun üzerinde makyaj da şahane duruyor. Bence kesinlikle indirime girecek bir ürün Sephora Collection'ın fırçaları. Bu fırçalar çok güzel. Videolarda size anlatıyorum. Özellikle 70 numara fondöten uygulama konusunda, krem ürünleri uygulama konusunda nokta atışı ürünlerden bir tanesi. Fondöteni uyguladığınızda fırça izi olmuyor, çok doğal bir bitiş sağlıyor ve çok konforlu bir şekilde uygulama yapabiliyorsunuz. Aldığım zaman videosunu çekmiştim. O gün bugündür her gün kullandım, sürekli yıkadım. Şu durumda şu anda görüyorsunuz. Henüz yılı olmadı tabii ki ama performansını çok beğendim. Pro serisinin bazı fırçaları çok güzel, bazılarını beğenmedim. Beğendiklerim arasında 70 numara var, 90 numara var. 70 numara indirime girerse kesinlikle bir tane daha almayı planlıyorum. Çünkü fırçaların fiyatları uçuyor. Tutamıyoruz. Kesinlikle tutamıyoruz. Ve benim her makyaj videomda görürsünüz. Bobbi Brown'un fırçalarını çok severim. İndirime girecekse eğer bakacağım mutlaka. O ayrı. Alıyorum, 10 yıl kullanıyorum çünkü ben bu fırçaları. Yani ben buna 1000 lira vermişim, öf çok para vermişim demiyorum. 10 yıldır kullanıyorum bu fırçaları. Yumuşaklığının formu öyle olmalı ki ürünleri alıp içine gömmesin. Yani fazla ürün ziyanına neden olmasın ve yüzünüze uyguladığınızda cilt bariyerinize zarar vermesin, cildinizi çizmesin. Çok rahat bir şekilde toz ürünlerimi uygulamak istiyorum. Bu normalde bir pudra fırçası. İsterseniz pudra uygulayabilirsiniz. İsterseniz toz allık uygularsınız. Ben en çok allık uygulamak için kullanıyorum bunu. İsterseniz toz yapıda bronzer uygulayabilirsiniz. Çok amaçlı kullanabilirsiniz. Bunu geçtiğimiz hafta Instagram'dan göstermiştim. Alix Avie'nin pudra fırçası bence muadili. Çok benziyor. Bu aksam çok kaliteli. Fırça kalitesi de çok iyi. Yani kıllarının kalitesi de çok iyi. Yine yüzünüzü çizmediği gibi ürün israfı da yapmıyor. Performans olarak çok beğendim. Bu da bir pudra fırçası olduğu için toz ürünlerinizi çok rahat bir şekilde yüzünüze uygulayabiliyorsunuz. İkisi de şahane fırçalar. İkisi de çok benzer performans veriyor. Bütçenize hangisi indirim döneminde uygunsa bakabilirsiniz. Instagram'dan takip edenler görmüştür. Bundan bir tane daha sipariş ettim. Bu da makul bir fiyata düşerse alırım. Çünkü senelerce kullanıyorum. Şimdi gelelim yine her cilt tipinin bence kullanabileceği ürünlerden bir tanesi. Önemli bir ürün. Matrixyl Serum Peptit grubunun adıdır. Eğer ki cildinizde sıkılık, gençlik, dinçlik, dirilik, dolgunluk istiyorsanız kullanabileceğiniz ürünler arasında ve Matrixyl'i göz çevrenize de kullanabiliyorsunuz. Kore markası olarak Derma Factory, Avrupa markası olarak Revolution'ı önereceğim ama Revolution maalesef artık Türkiye'de bulamıyoruz. Benim koleksiyonumda vardı biliyorsunuz. Eğer ulaşabiliyorsanız yurt dışından Ordinary'e bakabilirsiniz. Performansı çok yüksek. Onu bulamıyorsanız, bütçenizde el veriyorsa indirime girecekmiş. Kasım ayının sonunda benim en sevdiklerim arasında Derma Factory markasının Matrixyl serumu. Ordinary ile Revolution'ın Matrixyl serumu Birbirinin muadili zaten. Bunun oranı onlardan yüksek, daha güçlü, daha anti-aging, daha dinç görüneceğiniz bir ürün istiyorsanız çok düzenli kullanacaksınız. Bunu tercih etmeniz gerekiyor. Saç ürünlerine gelelim. Bence benim alışverişlerimde parfümden sonra en pahalı kalem saç ürünleri oluyor. Saç derisi sağlığı özellikle benim için ince çizgi. Çünkü geri dönüşü yok. Kaybettiğiniz saçlar çok kolay bir şekilde gelmiyor. Bozulan cilt bariyeri gibi biliyorsunuz. O yüzden saçlarımın sağlığı konusunda birazcık takıntılıyım. Şöyle bir ürün var. Wella'nın Alfa Enerji diye geçiyor ve tamamen saç derinize uyguladığınız, sonrasında durulamadığınız peptitler içeren, kafein içeren, niasinamid içeren, seramidler içeren, yani saç derinizin nemli kalmasına katkı sağlarken anti-enflamatuar özelliği olan bileşenler içeren, şişlikleri, kaşıntıları, saç derisindeki tahrişi engellemeye yardımcı olan ve saçınızın daha dolgun görünmesine yardımcı olan, sertleşmiyor kesinlikle. Harika da bir kokusu var. Saçınızın derisi güzel kokuyor. Yani kafanız güzel kokuyor. Öyle de bir özelliği var. Alerji tetikleyen değil de mis gibi şampuan kokusu gibi ama yoğun değil. Bunu kullanmaya başladığımdan beridir mesela dipten kopmalarım oluyorsa onlar olmuyor. Onların zaten önüne geçiyor. Benim kaşıntılarım oluyordu zaman zaman. Egzamam da olabiliyor. Onlar kesinlikle geçti diyebilirim. Performansını beğendiğim bir ürün ama pahalı da bir ürün. Bitmek üzere. Bunun indirimini bekliyorum. Benim için tam bir saç sağlığı ürünü. Yeni bir saç bakım videosu geliyor. Orada bunun uygulamasını da göstereceğim. Yani bir 6-7 ay ürünü test etmek istemiştim açıkçası. O yüzden videolarda göstermedim. Şimdi ürün bitti neredeyse. Rahat rahat anlatabilirim. L'Oreal Professional markasının Absolute Repair moleküler şampuanı var. Bana K18 markasının arındırıcı şampuanını andırdı içerik olarak. Sülfatsız şampuanları tercih ediyorsanız, içerik olarak da peptitler yer alsın, amino asitler yer alsın istiyorsanız, saç derinize bakım yapsın ve çok yıpranmış saçlarınız varsa eğer boyaya da maruz, kimyasal işlemlere de maruz bırakıyorsanız kullanabileceğiniz ürünler arasında diye anlatılıyor. Kesinlikle ben de aynı fikirdeyim. Kullandığım andan itibaren olumlu etkilerini gördüm. Bir şampuana göre pahalı bir ürün ama içerik olarak zengin ve performansı yüksek bir ürün. İndirime girmiş. Geçtiğimiz günlerde gördüm. İndirim bitmeden mutlaka bundan da almayı planlıyorum. K18 zaten çok pahalı biliyorsunuz o markanın ürünleri. Üründe şöyle, bunun büyük boyu var mı emin değilim. Bakacağım, varsa onu almayı planlıyorum. Çok beğendim. Tamamlayıcı ürünleri de var. Onları henüz denemedim. Şampuan benim için kesinlikle geçer not aldı. Forcapil'in dökülme karşıtı spreyini biliyorsunuz. İçeriğini çok beğeniyorum bunun. Tehlikeli bileşenler yok. Tam tersi yarar sağlayan çok güzel, çok yararlı bileşenler var bunun içinde. Bir de saçlarımı yağlandırmadığı, ağırlaştırmadığı, sertleştirmediği, çok ağır kokusunun olmadığı için tercih ediyorum. Uzun süredir kullanıyorum. 2 ay kullanıyorum, bırakıyorum. 2 ay kullanıyorum, Bırakıyorum. Bir süre bırakıyorum. Sonra tekrar dönüyorum. Döngüler halinde bu ürünü kullanmak sağlıklı oluyor. Sürekli kullanmamak gerekiyor. Şu arada yine benim rutinlerimde yer alan bir ürün. Mevsim geçişlerinde dökülme problemim oluyor ve mevsim geçişlerindeki mevsimsel dökülmelerime iyi gelen bir ürün. Erkek tipi açılmalarınız varsa o dökülmelere de tavsiye ediliyor. Çok beğendiğim bir ürün. Bu da maalesef çok arttı. İlk çıktığında 600 lira bandına satılıyordu. İndirimle neredeyse 300 liraya aldığımız dönemler de oluyordu. Şimdi artık iki katına çıkmış fiyatlar. Bir kupon, bir indirim yakalarsam bu sene idare edecek kadar almayı planladığım ürünler arasında performansı çok iyi benim için. Saç bakım videolarımın çoğunda bu ürünün özelliklerini, içerik bilgisini, hatta uygulama şeklini de anlattım. Geçmiş videolarıma giderek onları da görebilirsiniz. Aklıma ilk gelen, bana göre sorun çözücü olduğunu düşündüğüm ürünler bunlardı. Demirbaş ürünlerim bunlardı. Güneş koruyucular, şampuanlar, saç bakım ürünleri, makyaj fırçaları, fondötenler, rujlar vesaire. Makyaj konusuna çok fazla girmedim. Zevkler, tercihler farklı farklı. İndirimleri gördükten sonra Instagram üzerinden mutlaka güncelleme yapacağım. Oradan da beni takipte kalırsanız ojem, rujum, rimelim, TikTok ve Instagram adım. Videonun başında da söylediğim gibi tekrar hatırlatmak isterim. Makyaj, cilt bakımı, saç bakımı yani kozmetik, kişisel bakım alanında merak ettiğiniz, almak istediğiniz, stoklamak istediğiniz ürünler var ama henüz indirime girmediyse onların indirim zamanları var mı yok mu öğrenmek istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Firmalarla iletişime geçip sizlere de bu konuda bilgi verebilirim. Ve benim rutinlerimde sıklıkla gördüğünüz ürünler arasında ekstra indirim olasılığı olabilecekler var mı ya da talepleriniz varsa bunları da yazarsanız sizlerin adına ileteceğim. Bu kadar kişi istemiş, bize artık bir fon tanımlamanız gerekiyor diye mutlaka sizlerin taleplerini de ileteceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her cuma saat 17.30'da kanala yeni bir video yüklüyorum. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.